Çalışmamıza devam edelim. Çalışma esnasında E S C tuşunu çok çok kullanın arkadaşlar. Yoksa sıkıntı yaşarsınız. Ve Enter'a basmaya devam ediyorum. Bakalım. Şimdi bunun aynı şekilde karşıda olması gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Onu yapmak için de mirror komutunu kullanabiliriz. Mirror'ı şimdi sonra bırakalım. T R Enter Enter'dan şurayı sileyim, açayım. Fillet komutuna devam. Biraz çalışalım, kısa olmasın. Her farklı komut aklıma geldiğinde kullanacağımız zaman daha doğrusu kısaca komutları özetliyorum arkadaşlar. Yani komutlar kısmını gördüğünüzde bu niye bu kadar az kısa anlatılmış, hepsi bu kadar mı demeyin. Komutları burada kullandığımız şeklinde anlatıyorum. Tam ayrıntısını vermiyorum. Tam ayrıntısı için başka yerlere, başka sitelere bakabilirsiniz. Burada benim işime yaradığı şekilde. Çünkü sizin de burada işinize yarayacak şekilde bu şekilde. Bunun daha fazlasını kullanırsam eğer onu da tekrar anlatırım. Offset, enter, enter, enter. Bakın ne tarafı filletleyecekseniz o tarafa işaretleyeceksiniz. Şu tarafa işaretlersem gördüğünüz gibi ters tarafa çekiyor. U enter under, under komutunu anlatabiliriz. Under geri demektir. Şimdi F enter. Bu tarafa kö köşeleyeceğim için bu tarafa işaretliyorum.